Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de cevizli şekerli börek yapacağım. 8 bardak unum var. Bir çay kaşığı da tuzum var. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. 5 dakika hamurumu yoğurdum. Bir 10 dakika dinlendirip ondan sonra yapımına geçeceğim. 10 dakika dinlendirdim hamurumu. Şimdi bezeler halinde. 10 dakika dinlendirmiş olduğum hamurumu artık bezelere ayırıyorum. Bu şekilde. Bezelemiş olduğum hamurlarımı tabak büyüklüğünde açacağım.
Hepsini bu şekilde açıp hazırlıyorum. Bezelemiş olduğum hamurlarımı şöyle biraz tereyağı, bir su bardağı da sıvı yağ yağlıyorum. Öncelikle tabanına yağ sürüyorum. Bol şekilde her yerine gelecek şekilde yağımı sürüyorum. De dinlendiriyorum hamurlarımı. Şimdi ara katına süreceğimiz şöyle 2 tane yumurta, 1 çay bardağından biraz noksan sıvı yağ, şöyle bir bardaktan biraz fazla su bardağından yoğurdum var. Şöyle bir çay kaşığı da kabartma tozu ilave ediyorum. Ara katlarının daha güzel açılması için bu sos arkadaşlar. Güzel çırpıyorum. Sosumu güzel çırptım. Şimdi içine koyacağım malzemelerimi hazırlıyorum. Burada 1 kilo cevizim var. Cevizimi ayıkladım. Şöyle çok küçük olmayacak şekilde de rondoya çektim. 1,5 su bardağı şekeri de ilave ediyorum. Şöyle içimi karıştırıyorum. İçim de hazır. Şimdi yapımına geçiyorum. Hamurlarımı dinlendirdim. Yarım saat.
Şöyle alt üst yaptıktan sonra ilk yufkamla başlıyorum açmaya. Sosumdan şöyle ara katlarına damlatıyorum. İç harcımdan da bu şekilde. Tabii çok ince olduğu için biraz yuvarlarken zorlanıyorum ama İç harcımızdan koyduktan sonra şu şekilde Tepsime kaldırıyorum. Şu kenarları kuru olmasın diye kenar kısımlarına az daha iç harcından ilave ediyorum.
Böreğimi hazırladım. Üzerine kalan yağımı da sürüyorum. Yumurta ya da yoğurt herhangi bir şey sürmeden sade artan yağımı böreğimin üzerine bol bol sürüyorum. 180 derece fırına pişirmeye koyacağım. Böreğimi artık fırına 180 dereceye koyuyorum. Böreklerimi servis tabağıma da aldım arkadaşlar. Çıtır çıtır şöyle içinde şekerli, bol cevizli harika bir börek tarifi arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.